Merhabalar, ben Doğa Sever Biri. Videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, şu an bahçemdeki kavunlarımı gösteriyorum. Kavunlarım böyle emek edip yetiştirdik. Bayağı bir güzelleştiler. Şöyle bakın. Üzerinde kavunları var. Bakın şurada da beyaz bir kavun var. Kavunlar böyle. Bu tarafta da karpuzlarım var. Karpuzların içine giremiyorum. Bayağı sık. Neyse bir gideyim. Bakın. Şöyle karpuzların da üzerinde var. Karpuz vermeye başladılar. İşte bahçemize, kendimize yemeğe kadar ekiyoruz. Karpuzlarımız böyle. Arkadaşlar, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.